Belediye başkanlarımızla Başkanımız Sayın Sarıgül sizleri sevgiyle başarılar diliyor. Adana halkımızın gösterdiği ilgiye, sevgiye, dostluğa teşekkür ediyor. Sağ olun güzel insanlar. Başkanımız Sayın Sarıgül, Adalar Belediye Başkanımız Doktor Mustafa Parsakoğlu'na, Adalarımızın yeni başkanı Atilla Aytaç Başkanımıza sonsuz teşekkürlerin, beraberliğin adı Sarıgül. Başkanımız Sayın Sarıgül.
Evladım, demokrasi diye bir şey var. Aynı şekilde yarın AK Parti'nin bir adayı geldiği zaman da onlar aynı nezaketi bize gösteriyor. Demokrasi kavga demek değil. Demokrasi düşmanlık diye bir şey yok. Buradan geçerken genel müzikler, ayrıldıktan sonra başka müzik çalabilirsin. Ama AK Parti bürolarının önünden geçerken hepinizden rica ediyorum. Seçimler gelir geçer, insanlar birbirine değişir. Değişsin.